Zaman en büyük mimardır. Hem inşa eder hem de yıkıp üzerini örtbas eder. Ama tarihin derinliklerinde öyle fısıltılar, öyle yarım kalmış hikayeler var ki en gelişmiş çağımızda bile uykumuzu kaçırıyor. Biz medeniyetin zirvesinde olduğumuzu düşünsek de geride bıraktığımız sırlar atalarımızın hayal gücünün ve gücünün sandığımızdan çok daha büyük olduğunu kanıtlıyor. Bu bölümde bilimsel verilerin bittiği, efsanelerin ve çözülmez kodların başladığı o karanlık bölgeye adım atıyoruz. Birlikte insanoğlunun peşinden koşmaktan asla vazgeçmediği tarihin en büyük üç gizemini araştıracağız. Sulara gömülmüş bir ütopya, bir imparatorluğun ardında bıraktığı paha biçilmez bir hazine ve bugüne dek kırılamayan bir şifre. Her efsane bir parça gerçeklik barındırır. Ama hiçbiri Atlantis kadar büyük ve kalıcı bir iz bırakmadı. Bu sadece kayıp bir şehir değil, altın çağın, kusursuz bilgeliğin ve inanılmaz gücün simgesidir. Atlantis'in hikayesi milattan önce üç yüz altmış civarında büyük filozof Platon'un yazılarıyla başladı. O Atlantis'i kanallar, görkemli tapınaklar ve bilgelerle dolu deniz tanrısı Poseidon'un soyundan gelenlerin yönettiği bir imparatorluk olarak tanımladı. Medeniyetleri dönemin Yunanistan'ından bile daha ileri. Ancak kibirleri ve güç arzuları onların nihai yıkımı oldu. Platon, Atlantislilerin tanrıların gazabıyla tek bir günde, tek bir gece içinde şiddetli depremler ve sellerle sulara gömülerek yok olduğunu yazdı. Bu anlatı tarihçiler, jeologlar ve amatör kaşifler için sonsuz bir arayış başlattı. Konumu için Bermuda Şeytan Üçgeni'nden Endonezya'ya, hatta buzların altındaki Antarktika'ya kadar sayısız teori öne sürüldü. Kanıtların olmaması efsanenin gücünü azaltmak yerine onu sadece daha da yüceltti. Atlantis, bilinen tarihin dışında insanlığın bir zamanlar ulaştığı ve sonra kaybettiği o mükemmeliyeti temsil ediyor. Büyük bir felaketle sulara gömülmüş bir kıtanın aksine, Amerika'nın doğu kıyısındaki Roanoke kolonisinin hikayesi, sessizliğin ve yokluğun ürkütücü gizemidir. bin beş yüz seksen yedi yılında Sir Walter Raleigh tarafından finanse edilen yüz on beş İngiliz yerleşimci Kuzey Carolina kıyılarında yeni bir hayat kurmak için yola çıktı. Koloni başkanı John White malzemeleri tazelemek için İngiltere'ye döndü. Ancak İspanya ile yaşanan savaşlar yüzünden geri dönüşü tam üç yıl gecikti. bin beş yüz doksan yılında nihayet Roanoke'ye ulaştığında geride kalan tek şey mutlak bir sessizlikti. Binalar yerinde duruyor, silahlar ve eşyalar kaybolmuş ama ne bir ceset, ne bir mücadele izi, ne de bir yaşam belirtisi vardı.
Tüm yerleşimciler çocuk ve kadınlar dahil olmak üzere sanki buharlaşmıştı. Tek bir ipucu kalmıştı. Bir ağacın direğine oyulmuş büyük harflerle yazılmış Croatoan kelimesi. Bu komşu dost bir kabilenin adıydı. Ancak John White onları arayamadan ayrılmak zorunda kaldı. Koloniye ne oldu? Hastalık, birleşik bir yerli saldırısı, yoksa bilinmeyen bir zorunlulukla kabileye katılmak mı? Roanoke'nin gizemi bugün hala çözülememiş en büyük tarihi kayıp olarak kalmaya devam ediyor. İkinci bölümümüz altın, kutsallık ve hazine avcıları. Yüzlerce yıldır haritalar ve efsaneler define avcılarının peşinden koştuğu tek bir kelimeyi fısıldıyor: hazine. Bu hazineler sadece altından ibaret değildir. Onlar kaybedilen gücün, inancın ve tarihin ta kendisidir. İspanyol kaşiflerin hayal gücünü esir alan El Dorado'nun altın şehri efsanesi, keşif çağının ateşini yaktı. Bu, Kolombiya'daki Muisca yerlilerinin yeni şefi baştan aşağı altın tozuyla kaplayıp kutsal Laguna Guatavita Gölü'ne değerli eşyalar attığı ritüelden doğdu. İspanyollar bu ritüeli abartarak And Dağları'nda tamamen altından yapılmış görkemli bir şehrin varlığına inandılar. Bu inanç sayısız kaşifi Güney Amerika'nın aşılmaz ormanlarına ve dağlarına sürükledi. Çoğu açlıktan, hastalıktan veya yerlilerle çatışmaktan öldü. Altın şehir bulunamasa da Guatavita Gölü'nden çıkarılan binlerce altın eser, efsanenin bir nebze olsun gerçek bir ritüele dayandığını kanıtladı. Ancak El Dorado keşfedilecek bir şehir olmaktan çok, insanlığın sonsuz hırsının ve maceraperest ruhunun sembolü haline geldi. Altın arayışından daha derin olanı ise inancın peşinden koşmaktır. Ahit Sandığı, kutsal kitaplarda adı geçen ve on emirin yazılı olduğu taş tabletleri barındırdığına inanılan tamamen altın kaplı bir sandıktır. Sandık, İsrailoğulları için Tanrı'nın gücünü ve vaadini temsil ediyordu. Jeriko surlarını yıktığına ve Kızıldeniz'i yardığına inanılırdı. Ahit Sandığı, Milattan önce beş yüz seksen yedide Kudüs'ün Babil tarafından işgal edilmesiyle ortadan kayboldu. Bu tarihten sonra sandıkın akıbeti tam bir gizemdir. Bazı güçlü teoriler sandığın günümüzdeki Etiyopya'da bir kilisede saklandığını iddia ederken diğerleri Kudüs'teki tapınak tepesinin altında gizli tünellerde hala bulunduğuna inanır. Sandık sadece tarihi bir eser değil, aynı zamanda üç büyük din için paha biçilmez bir kutsal emanettir ve arayışı yüzyıllardır dinmiyor. Tapınak şövalyelerinin kayıp hazinesi ise bu iki konuyu birleştirir.
Kudüs'teki görevleri sırasında inanılmaz bir güç ve zenginlik biriktiren bu dini askeri tarikat bin üç yüz yedide Fransa Kralı dördüncü Philip tarafından ihanete uğradı ve dağıtıldı. Kral, şövalyelerin muazzam hazinesine el koymak istedi. Ancak çoğu sandık boştu. Tahminler hazinenin bir kısmının ya Amerika'ya kaçırıldığı ya da kutsal emanetler, belki de Ahit sandığına dair çok değerli bilgiler içerdiği yönündedir. yedi yüz yıl sonra bile tapınakçıların gizlediği bu paha biçilmez servet, define avcılarını peşinden koşturmaya devam ediyor. Üçüncü bölümümüz kırılması imkansız kodlar. Bazen en büyük hazine altın ya da zümrüt değil, bilgidir. Ancak bu bilgi onu açığa çıkaracak anahtarı bulamayanlar için sonsuz bir işkencedir. Tarihin en çözülmez şifresi Voynich el yazmasıdır. on beşinci yüzyıla tarihlenen iki yüz kırk sayfalık bu kitap, dünya üzerindeki hiçbir alfabeye veya bilinen bir dile benzemeyen, bilinmeyen bir el yazısıyla doludur. Geleneksel kriptografi uzmanlarından modern yapay zeka programlarına kadar sayısız zihin bu kodu kırmaya çalıştı ancak başarısız oldular. Voynich'in içeriği de en az dili kadar tuhaftır. Kimsenin tanımlayamadığı fantastik bitkilerin çizimleri, birbiriyle bağlantılı yüzlerce çıplak kadın figürleri ve uzayla ilgili gibi görünen karmaşık diyagramlar. Kitap ya kaybedilmiş bir medeniyetin son bilgelik kaynağıdır, ya orta çağda hazırlanmış son derece sofistike bir sahtekarlıktır ya da bir dahi tarafından yaratılmış anlamsız bir dil oyunudur. Hangi teori doğru olursa olsun, Voynich, insan zekasının en büyük meydan okumalarından biri olmaya devam ediyor. Atlantis'in sular altındaki ütopyası, El Dorado'nun altın hayali, Voynich'in şifrelenmiş satırları. Bütün bu sırlar bize insanlık olarak ne kadar büyük bir potansiyele sahip olduğumuzu ve bu potansiyeli ne kadar kolay kaybedebileceğimizi gösteriyor. Belki de bu gizemleri çözmekten çok onların peşinden gitmek bizim varoluşumuzun, merakımızın ve keşif tutkumuzun ta kendisidir. Çünkü tarihin en büyük sırrı bazen bilinmeyenin kendisidir. Sizce bu kayıp hazinelerden hangisi bir gün bulunacak? Yorumlarda görüşlerinizi belirtin. Tarihin karanlık sayfalarındaki yeni sırları birlikte aydınlatmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.